Merhaba. Bugün zamanı geriye sarıp Orta Çağ'ın kuzeyine, o kemik donduran soğukların hüküm sürdüğü diyarlara gidiyoruz. Bir insanın bu acımasız iklimde nasıl hayatta kaldığına, ne gibi bedeller ödediğine yakından bakacağız. İlk durağımız ev ortamı. Dışarıda teninizi bıçak gibi kesen rüzgardan ve dondurucu fırtınadan kaçıp tek sığınağınız olan o meşhur uzun evlere adım attığınızı hayal edin. Ancak kapıdan içeri girdiğinizde sizi bekleyen manzara düşündüğünüz o sıcak ve huzurlu yuva değil. Burası loş, kasvetli ve nefes almanın bile zor olduğu bir yer. Pencereler yok denecek kadar azdır. Olanlar da ısıyı içeride tutmak için deriyle kapatılmıştır. İçeriye süzülen cılız ışık hüzmeleri havada asılı duran yoğun duman tabakasını aydınlatır sadece. Evin tam kalbinde uzunlamasına uzanan ve hiç sönmemesi gereken bir ateş yanar. Ancak bacalar henüz icat edilmemiştir. Dumanın çıkabileceği tek yer çatıda açılmış küçük bir deliktir. Bu yüzden içeride, özellikle kış aylarında gözleri yaşartan ve genzi yakan ağır bir duman katmanı, adeta asılı bir tavan gibi başınızın hemen üzerinde durur. Burnunuza çarpan kokuysa tarifi zor bir karışımdır. Nemli ahşap, yanan odunun isi, kurutulmak üzere tavana asılmış balıkların kokusu ve hepsinden öte insan ve hayvanın birbirine karışmış kokusu. Evet, yanlış duymadınız. Isınmak o kadar hayati bir sorundur ki, evin bir ucunda aileniz yaşarken diğer ucunda inekler, keçiler ve koyunlar barınır. Onların vücut ısısı gece donmamanız için hayati bir soba görevi görür. Burası sadece bir ev değil. Duman altı olmuş, mahremiyetin olmadığı, insanların ve hayvanların iç içe geçerek hayatta kalmaya çalıştığı, is ve ter kokan kalabalık bir sığınaktır. Gece boyunca aileyi hayatta tutan ateş, sabaha karşı gücünü yitirir ve sadece cılız közlere dönüşür. İşte o an, yatağınızda, yani postların altında hissettiğiniz o görece güvenli sıcaklık sona erer. Gözlerinizi açtığınızda sizi karşılayan ilk şey, çatıdaki delikten sızan soluk bir ışık değil, iliklerinize işleyen keskin bir ayazdır. Yorgan niyetine üzerinize çektiğiniz ağır hayvan postlarının üzerinde kırağı oluşmuştur.
Nefesiniz havada beyaz buhar bulutlarına dönüşürken, modern dünyadaki gibi sıcak bir duşun rahatlatıcı etkisi ya da mis gibi kokan bir kahve hayali kurmak imkansızdır. Günün ilk mücadelesi daha ayağa bile kalkmadan başlar. Ateşi diriltmek. Sıcak yatağınızdan, sıkıştırılmış topraktan oluşan buz gibi zemine basmak cesaret ister. Titreyerek ocağın başına çöker, uyuşmuş ve donmak üzere olan parmaklarınızla külleri eşelersiniz. Çakmak ya da kibrit yoktur. Tek şansınız geceden kalan son köz parçasını bulup kuru yosun veya çalı çırpıyla beslemektir. Ciğerlerinizi zorlayarak o küçücük kıvılcıma nefes üflersiniz. Duman tekrar genzinize dolar, gözleriniz yaşarır ama duramazsınız. Çünkü o ateş yanmazsa ne yemek pişer ne de buz tutmuş su kovasındaki su çözülür. Güne başlamak için gereken enerjinin büyük bir kısmı henüz sabahın ilk dakikalarında sırf vücut ısınızı korumak ve ocağı harlamak için harcanır. Burada uyanmak, yeni bir güne başlamak değil, hayatta kalma savaşını yeniden başlatmaktır. Ateşi canlandırdınız. Vücudunuz biraz olsun ısındı. Ancak doğa çağırıyor ve şimdi en temel ihtiyacınızı gidermek zorundasınız. İşte burada modern insanın aklının almayacağı bir sınav başlar. Evin içinde bir tuvalet yoktur. İhtiyaç gidermek için o korunaklı kapıdan çıkıp dışarıdaki dondurucu rüzgarla yüzleşmek zorundasınız. Evin biraz uzağına kazılmış, etrafı çalı çırpıyla veya kaba tahtalarla çevrilmiş derme çatma bir çukur sizi bekler. Altınızda donmuş toprak, yüzünüzde buz gibi bir rüzgar eserken bu eylemi gerçekleştirmek bir işkencedir. Ve işiniz bittiğinde yumuşak bir tuvalet kağıdı hayal etmeyin. Kullanacağınız tek şey yazdan toplanıp kurutulmuş yosun parçaları, yapraklar veya sadece pürüzsüz bir temizlenme çubuğudur. Hijyen burada konfor değil, tahriş edici bir zorunluluktur. Peki ya temizlenmek, yıkanmak? Bu günlük bir rutin değil, haftada bir gerçekleşen büyük bir olaydır. İskandinav kültüründe cumartesi günleri Laugardag yani yıkanma günü olarak bilinir. Ama bu isim sizi yanıltmasın. Banyo yapmak tam bir lojistik operasyondur. Önce nehirden veya kuyudan, ki kışın üzerindeki buzu kırmanız gerekir, kovalarca su taşınır. Bu su dev bir kazanda değil, genellikle ateşte kızdırılan taşların su dolu ahşap bir tekneye atılmasıyla ısıtılır.
Sıcak su o kadar kıymetlidir ki israf edilmez. Evin reisi önce yıkanır, su henüz sıcak ve temizken. Ardından diğer aile bireyleri statü sırasına göre aynı suya girer. Siz sıranın sonundaysanız gireceğiniz şey artık berrak bir su değil, soğumuş, griye çalmış, içinde başkalarının kiri yüzen bulanık bir sıvıdır. Ve ne kadar yıkansanız da kurtulamayacağınız davetsiz misafirler vardır. Bitler ve pireler. Kalın yün kıyafetlerin dikiş aralarına saklanan, saç diplerinize yerleşen bu parazitler yaşamın doğal bir parçasıdır. Akşam ateş başında otururken insanların birbirinin saçından bit ayıklaması o dönemin en yaygın sosyalleşme aktivitesidir. Burada temizlik, güzel kokmak için değil, enfeksiyondan ölmemek ve kaşıntıdan delirmemek için yapılan lüks ama meşakkatli bir çabadır. O buz gibi bulanık suyla yüzünüzü şöyle bir çarptıktan sonra kendinize gelmeye fırsat bulamadan kapıdan dışarı adım atarsınız. Çünkü burada mesai saati diye bir kavram yoktur. Mesaiyi güneş belirler ve güneş kışın çok kısa süre yüzünü gösterir. Hayatta kalmak için durmak bir lüks, yorulmak ise bir zayıflık belirtisidir. Erkekler için gün genellikle doğaya karşı verilen fiziksel bir savaştır. Tarlaya indiğinizi düşünün. Toprak o kadar soğuktur ki adeta taşa dönüşmüştür. Elinizdeki ilkel, ahşap saplı ve demir uçlu sabanla bu donmuş zemini yarmaya çalışmak her darbede kemiklerinizi sızlatır. Toprak size direnir, her santim için sizinle kavga eder. Eğer şanslıysanız ve bir zanaatınız varsa, örneğin bir demirciyseniz, soğuktan kaçarsınız ama bu sefer de cehennemi bir sıcağın kucağına düşersiniz. Demirci atölyesi, is, duman ve metal seslerinin senfonisidir. Ağır balyozu sabahtan akşama kadar kızgın demire vurmak, omuzları çökertir, eklemleri kilitler. Kulaklarınız sürekli çınlar, ellerinizdeki nasırlar o kadar sertleşmiştir ki artık sıcağı hissetmez olursunuz. Burada masa başı boyun ağrısı yoktur. Burada bel fıtığı, ezilen parmaklar ve kırılan kemikler vardır. Ve bir iş kazası geçirdiğinizde sizi bekleyen bir revir ya da sigorta sistemi yoktur. Sakat kalmak, aileniz için bir yük haline gelmek, yani fazladan bir boğaz olmak demektir. Güneş batana kadar süren bu tempo bedeni hızla yaşlandırır. otuz yaşındaki bir adamın yüzü, güneş ve rüzgar yanıklarıyla elli yaşında gösterir. Ve en acı gerçek, emeklilik.
Orta Çağ insanı için emeklilik sadece masallarda olabilecek bir rüyadır. Artık yaşlandım, köşeme çekileyim diyemezsiniz. Eliniz çekiç tutabildiği, bacaklarınız sizi taşıyabildiği sürece çalışmak zorundasınız. Çalışamayacak hale geldiğiniz gün, toplum içindeki üretken varlığınızın da sona erdiği gündür. Siz dışarıda kas gücünüzle işinizi bitirmeye çalışırken gökyüzü aniden kararır. Burada düşmanınız sadece yorgunluk değil, aynı zamanda merhameti olmayan kuzey iklimidir. Hava durumu tahmini diye bir şey yoktur. Güneşli bir öğleden sonra dakikalar içinde ölümcül bir beyaz kıyamete dönüşebilir. Aniden bastıran bir kar fırtınası görüş mesafesini sıfıra indirir. Eğer o sırada köyden veya evinizden uzaktaysanız, yönünüzü kaybedip donarak ölmeniz işten bile değildir. Bu, o dönem için sıradan bir ölüm sebebidir. Dışarıdaki bu vahşetten kaçıp evinize sığındığınızda bile savaş bitmez. Evinizin duvarları modern beton veya tuğla değil, kütükler ve kalaslardır. Ağaçların arasındaki o ince boşluklar yazdan toplanmış kuru yosun, hayvan kılı ve çamur karışımıyla tıkanmıştır. O dönemin yalıtım köpüğü işte bu ilkel kanışımdır. Ancak rüzgar o kadar sert eser ki bazen bu dolguları söküp atar. Gecenin bir yarısı yatağınızın başucundaki duvardan içeriye buz gibi bir hava akımı dolduğunda kalkıp o deliği elinizdeki paçavralarla tıkamak zorunda kalırsınız. Kış ayları derinleştikçe sadece sıcaklık düşmez, dünya küçülür. Kar yolları kapatır, vadileri geçilmez hale getirir. Komşu köyle, hatta bazen en yakın komşunuzla bile bağlantınız tamamen kesilir. Haberleşme durur, ticaret durur. Eviniz artık sadece bir barınak değil, karanlık bir hapishanedir. Güneş günde sadece birkaç saat, o da soluk bir şekilde görünür. Geri kalan zaman zifiri karanlıktır. Bu uzun ve tecrit dolu aylar sadece bedeni değil, zihni de zorlar. Kabin humması dediğimiz kapalı kalma deliliği, o dönemde insanların ruhuna çöken ağır bir kasvettir. Burada kışın bitmesini beklemek, bir mevsim değişikliğini beklemek değil, bir kuşatma altındaki kalede kurtuluş ordusunu beklemek gibidir. Çünkü bu coğrafyada doğa insana hükmeder. Dışarıda erkekler doğanın vahşi gücüyle boğuşurken, içerideki uzun evde bir başka savaş, sessiz ama aralıksız bir operasyon yürütülmektedir.
Kadınların hayatı sadece yemek pişirmekten ibaret değildir. Burası tam teşekküllü bir üretim atölyesidir. Günün ilk ışığından gece yarısına kadar evin içinde tek bir ses hiç susmaz: dokuma tezgahının sesi. O dönemde tekstil bugünkü gibi mağazadan alınan bir şey değildir. Bir ailenin kışın donmaması için gereken yün tunikleri, pelerinleri ve hatta gemilerdeki yelkenleri üretmek aylar sürer. Kadınlar ellerindeki kirmanla sürekli yün eğirir, dikey tezgahlarda saatlerce, günlerce iplik dokurlar. Bu, kas gücü ve sabır isteyen, parmakları nasırlaştıran ağır bir sanayidir. Ancak kadının rolü sadece emekçilik değildir. O aynı zamanda evin ekonomi bakanıdır. Hasat zamanı toplanan tahılların ne kadarının yeneceğine, ne kadarının bir sonraki ekim için saklanacağına, etin ne kadarının kurutulup ne kadarının tuzlanacağına o karar verir. Kışın ortasında ailenin açlıktan ölmemesi, onun yapacağı matematik hesabına bağlıdır. Bu yüzden kuzeyli kadının en büyük statü sembolü mücevherler değil, kemerine asılı duran demir anahtarlardır. Bu anahtarlar kilerin, sandıkların ve erzak depolarının, yani hayatın anahtarıdır. Kemerinde bu anahtarları taşıyan kadın evin mutlak otoritesidir. Kocası sefere, savaşa veya ticarete gittiğinde, ki bu bazen aylar sürer, çiftliğin, tarlaların ve kölelerin tüm yönetimi ona geçer. Erkekler dışarıdaki düşmanla savaşırken, kadınlar içerideki en büyük düşmanla, kıtlık ve zamanla savaşır. Ve bu toplumda kadına duyulan saygı bir nezaket değil, hayatta kalmayı sağladığı için duyulan bir minnettarlıktır. Ve bu toplumda kadına duyulan saygı bir nezaket değil, hayatta kalmayı sağladığı için duyulan bir minnettarlıktır. Günün sonunda yorgun bedenlerinizi sürükleyerek ocağın başına toplandığınızda sizi bekleyen sofra bir ziyafetten çok biyolojik bir zorunluluktur. Tabağınızda ne taze bir domates, ne yeşil bir salata, ne de sulu bir meyve görebilirsiniz. Onlar sadece yazın görülen kısa süreli rüyalardır. Önünüzdeki ahşap kasede genellikle koyu kıvamlı gri bir lapa durur. Arpa, çavdar veya yulaftan yapılan, su veya şanslıysanız sütle kaynatılan bu lapa tatsızdır, yapışkandır ama sizi hayatta tutacak tek sıcak şeydir. Yanında ise aylar öncesinden kışa hazırlık olarak mumyalanmış yiyecekler vardır.
Etler ve balıklar bozulmasın diye ya yoğun tuza gömülmüş ya da günlerce tütsülenmiştir. Bu yüzden yediğiniz et yumuşak bir biftek değil, çiğnemesi dakikalar süren, aşırı tuzlu ve sert bir kayış gibidir. Kuzeyin vazgeçilmezi ise rüzgarda kurutulmuş balıktır. Ahşap askılarda kuruyup adeta bir tahta parçasına dönüşen bu balıkları yiyebilmek için önce bir çekiçle dövüp yumuşatmanız gerekir. Vitamin eksikliği, diş eti kanamaları ve iskorbüt bu tek düze beslenmenin kaçınılmaz bedelidir. Ancak asıl korku lezzetsizlik değil, yokluktur. Ocak ayı geçip Şubat'ın dondurucu soğukları bastırdığında kilerdeki erzak tehlikeli bir şekilde azalmaya başlar. İşte o zaman açlık mevsimi kapıyı çalar. Un çuvalları boşaldığında çam ağaçlarının iç kabuklarını soyup, kurutup, öğütüp az kalan unla karıştırarak kıtlık ekmeği yaparlar. Midenize taş gibi oturan, sindirimi zor bu ekmek, ölümle yaşam arasındaki ince çizgidir. Kışın sonuna doğru, dışarıdaki kurttan veya soğuktan değil, kendi kilerinizin boşluğundan korkmaya başlarsınız. Çünkü burada açlık, soğuktan çok daha acı verici bir ölümdür. Karnınızı o sert ekmekle doyurdunuz, şimdi dışarı çıkma vakti. Ancak kapıdan adımınızı atmadan önce sizi o ölümcül soğuktan koruyacak olan zırhınızı, yani kıyafetlerinizi kuşanmalısınız. Burada moda kelimesinin hiçbir anlamı yoktur. Ayna karşısında bu bana yakıştı mı diye sormazsınız. Bu beni hayatta tutar mı diye sorarsınız. Giyim kuşam estetik bir tercih değil, stratejik bir hayatta kalma sistemidir. Bu sistemin temeli katmanlama prensibine dayanır. En altta teninize değen ilk katman genellikle ketendir. Bu lüks değil bir zorunluluktur. Çünkü üzerinize giyeceğiniz kaba yünün cildinizi zımpara gibi tahriş etmesini engelleyen yegane bariyer budur. Onun üzerine o dönemin mucizevi malzemesi olan yün tunikler geçirilir. Yün kaşındırır, ağırdır ve ıslandığında kokar. Ancak koyunun üzerindeki doğal yağı hala barındırdığı için suyu iter ve ıslandığında bile sizi sıcak tutmaya devam eder. Bu, modern sentetik kumaşların bile zor başardığı bir özelliktir. Dışarıdaki fırtına şiddetlendiyse sırtınıza kalın bir kürk peleren alırsınız. Kurt, ayı ya da sadece koyun postu. Bu pelerinler o kadar ağırdır ki omuzlarınızı çökertebilir ama rüzgarı kesen en etkili duvardır. Gece olduğunda bu pelerin sizin yorganınız olur.
Ancak en kritik nokta ayaklardır. Modern, su geçirmez ortopedik botları unutun. Ayağınızda basit, kösele tabanlı deri çarıklar vardır. Deri, karda ıslandığında çeker ve donar. Ayak parmaklarınızı siyah ölümden korumak için derinin içine kurutulmuş saman ve otlar tepersiniz. Yün çorapların üzerine giyilen bu deri ayakkabılar, buzlu zeminde kayar, sürekli bakım ve yağlama ister. Eğer bir gün çorabınız ıslanır ve onu kurutma şansı bulamazsanız, ayak parmaklarınızı kaybetmeniz an meselesidir. Burada giyinmek sadece örtünmek değil, vücut ısısını bedenin içinde hapseden bir kale inşa etmektir. Sıcak tutan kıyafetlerinizi giydiniz, karnınızı doyurdunuz. Peki ya çocuklar? Bu acımasız dünyada çocuk olmak ne anlama geliyor? Cevap basit ve ürkütücü. Çocukluk, tadı çıkarılacak bir rüya değil, hızla geçilmesi gereken tehlikeli bir köprüdür. Modern dünyada ergenlik ve gençlik diye uzayıp giden evreler vardır. Buradaysa sadece iki evre vardır. Bakıma muhtaç bir bebeklik ve hemen ardından gelen küçük yetişkinlik. Çocuklar yürümeye başladıkları andan itibaren hayatın o sert yüzüyle tanışırlar. Okul yoktur, kitaplar yoktur, sınıf arkadaşları yoktur. Onların okulu, babalarının yanı başındaki tarla, annelerinin dizinin dibindeki dokuma tezgahıdır. Eğitim sistemi yaparak öğrenmek üzerine kuruludur. Hata yapmanın bedeli ise kırık not değil, sakatlanma veya açlıktır. Oyun oynadıklarını gördüğünüzde bile aslında eğlenmediklerini, gelecekteki rollerine hazırlandıklarını fark edersiniz. Erkek çocukları birbirleriyle şakalaşmaz, güreşir. Ellerindeki tahta kılıçlarla yaptıkları o sözde oyunlar aslında kaslarını güçlendiren ve onları yakın dövüşe hazırlayan ciddi antrenmanlardır. Kışın donmuş göllerin üzerinde kayarken ayaklarına modern patenler değil, at veya inek kaburgasından yontulmuş kemikler bağlarlar. Kız çocukları içinse durum farklı değildir. Onlar bebeklerle oynamaz. Daha beş altı yaşındayken ellerine tuşturulan iğ ve kirmanla yün eğirmeyi öğrenirler. Bir kız çocuğu için oyun, ateşi canlı tutmak veya kardeşine bakmaktır. Ve en çarpıcı gerçek, ergenlik diye bir kavram yoktur. Bir çocuk on iki veya on üç yaşına geldiğinde artık çocuk sayılmaz. O günümüzün ortaokul öğrencisi değil, evlenebilecek, savaşa gidebilecek, kendi evini inşa edebilecek tam yetkin bir bireydir. Burada büyümek, yavaş yavaş olgunlaşmak demek değildir. Hayatta kalma becerilerini bir an önce kazanıp üretime katılmak, yani yük olmaktan çıkıp yük taşımaya başlamak demektir.
Kışı geçirdiniz, açlıkla savaştınız. Ancak bedeniniz size ihanet ederse yapacak pek bir şeyiniz yoktur. Bu dünyada hasta olmak çoğu zaman ölüm fermanının imzalanması demektir. Modern dünyada bir antibiyotik hapıyla geçen basit bir enfeksiyon veya dolguyla kurtarılan bir diş çürüğü burada aylar süren ıstırap dolu bir ölüme dönüşebilir. Bir sabah dişinizde bir zonklama hissettiğinizi düşünün. Dişçi, koltuk, uyuşturucu iğneler yoktur. Tek çözüm köyün demircisine ya da şifacısına gidip paslı bir kerpetenle o dişi çektirmektir. Anestezi mi? Belki acıyı hafifletmek için sert bir bal şarabı içirilir ya da sadece dişinizi sıkmanız için ağzınıza bir tahta parçası verilir. Eğer savaşta ya da tarlada bir yeriniz kesilirse asıl kabus o zaman başlar. Mikrop teorisi henüz bilinmediği için yaraların neden iltihaplandığını kimse bilmez. Enfeksiyonu durdurmak için kullanılan yöntem yaranın kendisinden daha vahşidir. Dağlama. Kızdırılmış bir demir parçası kanayan veya çürüyen etin üzerine bastırılır. Etin yanık kokusu odayı doldururken hasta acıdan bayılmamak için dua eder. Peki ya iç hastalıklar? Karın ağrısı, ateş veya öksürük. Burada tıp büyüyle iç içe geçmiştir. İnsanlar hastalıkların virüslerden değil, kötü ruhlardan, elf oklarından veya lanetlerden kaynaklandığına inanır. Tedavi için size sunulan şeyler, tadı ve kokusu mide bulandıran bitkisel bulamaçlar, kurutulmuş hayvan organları veya üzerine rünler kazınmış taşlardır. Şifacı kadın, hasta yatağınızın başında bitkisel bir karışım hazırlarken, bir yandan da kötü ruhları kovmak için eski dilde dualar mırıldanır. Bazen de bedendeki kirli kanı akıtmak için sülükler yapıştırılır veya damar kesilir. Zaten zayıf düşmüş bir bedenden kan almak, iyileşmeyi hızlandırmaz, sadece sonu yaklaştırır. Bu çağda hayatta kalmak büyük bir başarıdır. Ancak şifa bulmak tamamen şansa ve bağışıklık sisteminizin o insanüstü direncine kalmış bir kumardır. Hayat, sadece soğukla savaşmak, açlıkla boğuşmak ve tarlada beli büken bir çalışma temposundan ibaret olsaydı, insan zihni buna dayanamazdı. Bu karanlık ve ölüm kokan dünyada insanın akıl sağlığını korumasını sağlayan tek bir çıkış yolu vardır. Bir araya gelmek ve unutmak.
Kış geceleri uzayıp dışarıdaki fırtına dünyayı yuttuğunda köyün büyük salonunda toplanılır. Kapıdan içeri girdiğinizde sizi karşılayan sıcaklık sadece ateşten değil, içerideki kalabalığın enerjisinden gelir. Burası gürültülüdür, ter ve kızarmış et kokar. Ortadaki devasa ateşin üzerinde çevrilen yaban domuzları veya geyikler, kıtlık günlerinin acısını çıkarmak istercesine iştahla yenir. Ancak asıl moral kaynağı yemekten ziyade içkidir. Masalarda cam kadehler yoktur. İnsanlar, bellerinde taşıdıkları veya masada elden ele dolaşan büyük hayvan boynuzlarından içerler. İçilen şey genellikle bal şarabı veya koyu, tortulu bir biradır. Alkol oranı yüksektir çünkü amaç sadece susuzluğu gidermek değil, yorgun kasları gevşetmek ve yarınki zorlukları bir süreliğine hafızadan silmektir. Sarhoşluk burada ayıplanan bir şey değil, kutsal bir rahatlama halidir. Karınlar doyup kafalar dumanlandığında salonun gürültüsü yerini derin bir sessizliğe bırakır. Sahne ozanındır. O dönemde televizyon, kitap veya internet yoktur. Tarih, din ve haberler ateşin başında anlatılan destansı hikayelerle nesilden nesile aktarılır. Ozan, tanrıların savaşlarını, ejderhaları öldüren kahramanları veya ataların cesaretini anlatırken, dinleyen herkes o dumanlı odadan çıkıp hayal dünyasında bir yolculuğa çıkar. Bu hikayeler onlara kim olduklarını ve neden savaştıklarını hatırlatır. Köşelerde ise zihinlerini keskin tutmak isteyenler strateji oyunlarına gömülmüştür. Satrancın atası sayılan kralın masası, tahtasının başında iki kişi kemikten oyulmuş taşlarla sessiz bir savaş verir. Bu oyunlar sadece vakit geçirmek için değil, savaş taktiklerini zihinde canlı tutmak için oynanır. Bu şölenler ve eğlenceler lüks bir kutlama değil, insanları birbirine bağlayan, biz hala hayattayız ve bir aradayız dedirten hayati bir ritüeldir. Eğlence biter, kahkahalar susar ve ateşin o gürültülü alevi yerini sessizce parlayan közlere bırakır. Günün son savaşı başlamıştır. Geceyi sağ atlatmak. Burada yatak odası veya mahremiyet kavramı yoktur. Isınmak bir lüks değil, hayati bir matematik hesabıdır. Evin içindeki ısıyı korumanın tek yolu birbirine sokulmaktır.
Ailenin tüm fertleri duvar kenarlarındaki ahşap sekilere ya da toprak zemine serilmiş kuru otların üzerine yan yana dizilir. Üzerlerine o ağır, kaba kokulu hayvan postlarını çekerler. Burada uyku bireysel bir eylem değil, kolektif bir ısınma seansıdır. Yanınızdaki kişinin vücut ısısı sizin sobanızdır. Gecenin sessizliğinde duyulan tek şey dışarıda uğuldayan rüzgar, ahır bölümündeki hayvanların nefes alışverişleri ve közlerin çıtırtısıdır. Uyku hafiftir, tetiktedir. Çünkü ateş sönerse soğuk, kapı kırılırsa kurtlar içeri girebilir. Ve böylece bir ortaçağ insanının hayatta kalma mücadelesiyle geçen sıradan bir günü sona erer. Şimdi bu videoyu yazıyı bitirirken derin bir nefes alın ve etrafınıza bakın. Belki de şu an sıcak bir kahve var. Parmağınızın tek bir hareketiyle evinizin sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Musluğu çevirdiğinizde kilometrelerce öteden temiz ve hatta sıcak su ayağınıza kadar geliyor. Acıktığınızda avlanmak veya tarlada çapa sallamak zorunda değilsiniz. Market rafları aylar öncesinden hazırlanmış yiyeceklerle dolu. Bizim için konfor veya standart saydığımız bu şeyler o dönemin krallarının bile hayal edemeyeceği mucizelerdi. Onların sıradan bir salı günü bizim için en zorlu hayatta kalma programından bile daha acımasızdı. O insanlar o soğuğa, o açlığa, o hastalıklara ve o karanlığa sırf biz bugün burada olabilelim diye dayandılar. Bugün sahip olduğumuz bu güvenli hayatın temelleri o isli evlerde, donmuş toprakların üzerinde nasırlı ellerle atıldı. Belki de sahip olduklarımızın değerini anlamak için bazen başımızı arkaya çevirip onların o karanlıkta yaktığı ateşe bakmak gerekir.